Dünyanın güneş etrafında dolanma ve kendi ekseni etrafında dönme olayları şema üzerinde sembollerle ifade edilmiş. Yıldızı dünyanın kendi ekseni etrafında dönme hareketini olarak göstermiş, kareyi ise dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi olarak göstermiş. Buna göre tabloda yaptığı işaretlemelerden hareketle Mert ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Baktığımızda gece ile gündüzün oluşması dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi sonucunda oluşur. Çünkü 24 saat oluşur. Ancak mevsimlerin oluşması kendi ekseni etrafında değil, dünyanın etrafında, güneşin etrafında dolanmasından dolayı oluşacaktır. Burada bir karışıklık söz konusu. Aynı şekilde dünya güneş etrafında dolanmasını 365 gün 6 saatte tamamlar. Bu doğrudur. Ancak günlük sıcaklık farkının oluşması kendi ekseni etrafında dönme hareketi, yani günlük hareketinden doğru olur. Burada yıllık sıcaklık farkının oluşması demesi gerekirdi. Bu yüzden ifadeleri düşündüğümüzde Mert dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesinin dünyanın güneş etrafında dolanmasının sonuçlarını karıştırıyor. Doğru cevap olacaktır.
Gece gündüz oluşumu ile yaz kış mevsimlerinin oluşumunu deneysel olarak gözlemlemek isteyen Ezgi, özdeş el fenerleri ve dünya modelleri kullanarak aşağıdaki gibi iki ayrı düzenek oluşturuyor. Ezgi'nin oluşturduğu düzeneklerde yaz gündüzü ile kış gecesinin yaşandığı noktalar aşağıdakilerin hangisine doğru belirtilmiştir? Birinci düzeneğe bakacak olursak, verilen tarih 21 Haziran tarihine ait olacak. 21 Haziran tarihinde kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış mevsimi yaşanıyor. Ezgi yaz gündüzünü yaşayalım demiş. Yaz gündüzü için kuzey yarımkürede güneşe bakan taraf yani B noktası olacak. Kış gecesinin yaşandığı tarafta güney yarımkürede güneşi görmeyen taraf yani C noktası olacak. İkinci düzenekte verilen tarih 21 Aralık tarihine ait. 21 Aralık tarihinde kuzey yarımkürede kış, güney yarımkürede yaz başlıyor. Yaz gündüzünü yaşamak için güney yarımkürede güneşi gören taraf yani S kısmı olacak. Kış gecesinin yaşandığı tarihte ne yapacak? Kuzey yarımkürede güneşi görmeyen taraf yani R olacaktır. O yüzden B, S ile C, R şeklinde ikileyeceğiz. Bu nedenle cevabımız A seçeneği olacaktır.
Şekildeki dünya modeli üzerinde bazı ülkelerin konumları gösterilmiştir. Verilen modele göre ülkelerin bulundukları konumlar dikkate alındığında ifadelerden hangileri doğru olur? Konumlara baktığımızda B ülkesi, A ülkesi Kuzey Yarımküre'de ve C ülkesi Kuzey Yarımküre'de bulunmaktadır. D ülkesi ekvator üzerinde, E ülkesi ise Güney Yarımküre'de bulunmaktadır. 21 Haziran'da A, B ve C ülkelerinde düz bir zemine öğle vakti güneş ışınları dik açıyla gelir demiş. Ancak Yengeç dönencesinde bulunan A ülkesine dik olarak gelecektir. Yanlış bir ifadedir. 21 Aralık'ta tüm ülkelerde öğle vaktinde güneş ışınları dik açıyla gelmez. 21 Aralık'ta dönencelerin üzerinde bulunması gerekmektedir. O da Oğlak dönencesi olacaktır. Çünkü 21 Aralık Oğlak dönencesinin yaz ayıdır. 23 Eylül'de tüm ülkelerde gece gündüz süreleri eşit olur. Evet, 23 Eylül ve 21 Mart tarihleri ekinoks tarihleridir. Yani gece gündüz süreleri eşittir. A ve E ülkelerinde, yani dönence üzerindeki ülkelerde yılda bir kez, D ülkesinde ise yılda iki kez düz zemine öğle vakti güneş ışınları dik gelir. Doğrudur. A ülkesine 21 Haziran'da, E ülkesine ise 21 Aralık'ta dik gelir. Ancak ekvatordaki D ülkesine 21 Mart ve 23 Eylül, yani ekinoks tarihlerinde iki kez denk geleceği için cevap 3 ve 4 B şıkkı olacaktır. İklim ve hava olayları ile ilgili açıklamaların yer aldığı tabloda her bir özelliğe ait açıklama farklı şekillerde taranmıştır. Buna göre tablonun kalan kısmının doğru olması için taralı bölümlere getirilmesi gereken cümlelerle ilgili olarak yukarıdaki numaralarla gösterilen eşleştirmelerden hangileri doğru yapılmıştır? Geniş bölgeler için geçerli olan iklimdir. Dar alanlarda meydana gelen ise hava olayıdır. Mavi çizgiler hava olayını, pembe çizgiler ise iklimini gösterecektir. 1'e baktığımızda hava olayı için tahmini bilgiler içerir demiş. Doğru. İklim için ise 35 yıllık ortalamayı gösterir. Doğrudur. 2'de hava olayı için çalışmaları iklim bilimci yapar demiş ama yanlıştır. Çalışmalarını meteorolog yapar. O yüzden 2 yanlış bir ifadedir. 2 İklim için doğrudur ancak hava olayı için yanlış olduğu için 2'yi eliyoruz. İnceleyen bilim dalı meteorolojidir. Doğru bir ifadedir. Hava olayını meteoroloji inceler. İnceleyen bilim dalı iklim bilim ya da klimatologtur. İklim için de doğru olduğu için cevap 1 ve 3 olacaktır.
Doğu Anadolu bölgesinde yer alan Erzurum'da yazlar serin ve yağmurlu, kışlar ise soğuk ve kar yağışlı geçer. Yaz mevsiminde sıcaklık ortalaması yaklaşık 18 santigrat derece, kış mevsiminde ise ortalama sıcaklık yaklaşık -8 santigrat derecedir. Eğer ilkbaharı Erzurum'da geçiriyorsanız gün içinde sıcaklığın artıp azaldığını hissetmekle kalmayıp aniden yağan karla da karşılaşabilirsiniz. Yukarıda Erzurum'da gerçekleşen hava olayları ve iklimle ilgili bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilerden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılabilir? 1. Klimatoloğun görev yaptığı alanla ilgili bilgilere, klimatolog yani iklim bilimcinin görev yaptığıyla ilgili bilgilere ulaşılabilir. 2. İklimin hava olaylarının uzun süreli ortalaması olduğuna baktığımız zaman günlük olarak hani sıcaklığın artıp azaldığını, aniden karla karşılaşabileceği söyleniyor. Ama genel olarak da ortalama olarak da veriyor. Yani hava olaylarının bir uzun süre ortalaması olduğunu buradan çıkartabiliriz. 3. Kış mevsiminde sıcaklığın 0 derecenin üzerine çıkmadığına yaklaşık olarak ortalama vermiş. Kesinlikle 0 derecenin üstüne ya da altına çıkmıyor gibi bir bilgi vermemiş. O yüzden üçüncüyü alamam. Bu nedenle cevabım B seçeneği olacaktır.